Hepinize merhaba arkadaşlar. Duy Beni dizimizin gelecek bölümlerinde neler olacak? Ekim ve Bekir zorbalıklara karşı sessiz mi kalacak? Ekim Leyla'nın katilini aramaya devam mı edecek? Bu soruların cevabı videomuzda. Videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olabilirsiniz. Dizinin gelecek bölümünde Ekim ve Bekir yapılan zorbalık tüm herkese yayılacaktır. Ekim bundan sonra sadece arkadaşı Leyla'nın intikamı değil aynı zamanda kendi ve Bekir için intikam alma yetkisi sürecek. Tüm yapılan zorluklar karşısında okuldan ayrılmak istemeyen ve intikam öcünü almak isteyen Ekim ve Bekir okula devam edecek. Aynı zamanda Selim Hoca sayesinde babasının izniyle Ayşe yeniden okula dönecektir. Böylece okuldakilerden intikam alma planını yeniden kuracaklar. Olanlar karşısında sessiz kalan Kanat en çok seyircinin bir şeyleri yapması gerektirdiğini düşündüren fakat olanlar karşısında sessiz kalması seyirciyi de kötü etkiledi. Ayrıca Kanat'ın her hatasında dayaklara karşı mücadele eden Aziz yeni bölümlerde Ekim'e yardımları olacaktır. Analiz videomuz bu kadardı. Diziyi sevenler Star T V'den izlemeye devam edin. Şimdilik hoşçakalın.